Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda midye kurabiyelerimin tarifini sizlerle paylaşacağım. İnşallah sizler de dener beğenirsiniz. Şimdi tarifine geçiyorum. Öncelikle şöyle bir karıştırma kabına 2 adet yumurtayı, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağından çok az eksik toz şeker ve 2 paket vanilya tozunu ilave edip blenderdan geçireceğim. Karıştırıyorum. Evet, krema kıvamına gelen karışımımı karıştırma kabıma alıyorum. Şimdi 2 su bardağı nişasta ilave ediyorum. Ben mısır nişastası kullanıyorum. Şimdi eleyeceğim. Nişastayı güzelce karışımıma yedireceğim. Şimdi bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir su bardağı unum var. Azar azar ilave edeceğim kontrollü bir şekilde. Gerekirse biraz daha koyarım. Şimdi yarım su bardağı unu ilave ettim. Unumu da eliyorum. Karıştıracağım kıvamına göre, gerekirse kalan unumu da ekleyeceğim. Biraz daha un eklemem gerekecek. Bir bardağın hepsini ekledim. Eliyorum, tekrardan karıştıracağım. Sanırım yeterli gelecektir. Evet, hamurumu hazırladım. Ben sonradan 2 yemek kaşığı daha un ilave ettim tepeleme. Yani 2 su bardağı nişasta, 1 su bardağı artı 2 yemek kaşığı un kullanmış oldum. Sizler yine de kontrollü bir şekilde ilave edin. Şöyle çok akışkan, cıvık bir hamur olmaması lazım. Hamurun kendisini tutabilmesi gerekiyor. Ve şimdi de sıkma torbama dolduracağım ve şeklini vereceğiz. Şimdi kurabiye hamurumu sıkma torbasına dolduracağım. Şöyle bir uç kullanıyorum.
Tekrardan gösteriyorum. Birazcık sıkıp alta doğru. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim hazır. Fırına göndereceğim şimdi ama onun öncesinde şunu söyleyeyim. Sıkma torbanızı fazla hamuru doldurmayın. Sonrasında sıkması zor oluyor. Ve ben sanırım bir yemek kaşığı eksik un koysaydım daha kolay olurdu. Birazcık sıkarken zorlandım. Siz ona dikkat edin. Ve şimdi önceden ısıtılmış 200 dereceli fırına gönderiyorum kurabiyelerimi. Evet, kurabiyelerim fırından çıktı. Birazcık soğumalarını bekleyeceğim ve sonrasında birazcık süsleyeceğiz. Şimdi kurabiyelerimi birazcık süsleyeceğim. Şöyle kayısı reçelim vardı. Birazcık şöyle sürüyorum. Ve benmari usulü eritmiş olduğum çikolataya bir tarafını şöyle batırıyorum. Ve şimdi yağlı kağıdının üzerine alacağım. Bütün kurabiyeleri aynı işlemden geçireceğim. Şöyle birazcık marmelat. Şöyle kapatıp. Evet, kurabiyelerim hazır. Hepsini hazırladım. Şöyle kıyır kıyır bir kurabiye, nişastalı olduğu için zaten kıyır kıyır bir kurabiye oldu. İnşallah sizler de dener beğenirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.